Rimpapa'nın kudretli şövalyeleri ne zamandan beri garip kızcağızlarla dövüşür oldu?
Şanslı günümdeyim.
Aslında pek o kadar da şanslı sayılmazsın.
Yakalayın!
Biz de sana kızcağız dedik ama sen bunlardan cevvalmişsin.
Senin bir hain olduğunu anlamıştım.
Canınız patladı, kafanızı da patlattıracaksınız.
Tanrı'nın evine uzanan o ellerini keseceğim senin.
Bak beni yanlış anlama. Benim kiliseyle falan bir derdim yok. Ben adaya ilk kez geliyorum. Ayak bastığım yerde cümbüş olmazsa ben rahat edemem.
Tamam artık. Tamam, bırak kolumu. Bırak kolumu, bırak.
Bu eşkıyaların eline mi bırakayım, ne yapayım? Yürü.
Senden hala eşkıya mı var be? Kolumdan tutup götürüyorsun. Bırak, başımın çaresine bakarım ben.
Ne eşkıyası be? Ne eşkıyası? Ben Bursa medreselerine müderris olacak adamdım. Da kadar kısmet işte. Olamadık. Hem gördük seni de. Kendi başına kaldığında nasıl başının çaresine bakıyorsun. Ben olmasam zincire vurulmuştun.
Başka bir eşkıyadan kaçmak için sana sığınacak değilim ben.
Adamların çanı patladı, çanı. Şehzade Cem'in oğlu Şehzade Murat'ın kaçırılmak üzere olduğunu da fark etmişlerdir. Yani ham meselesidir. Üstelik seni benimle kaçarken gördüler.
Sen patlattın. Çanı sen patlattın.
Müslüman pusatından çan olmazdı, yapacak bir şey yok.
Her şeyi anlatırım. Kaçmak çare değil.
Hiçbir şey anlatamazsın kimseye. Anladın mı?
Giovanni, o benim kim olduğumu biliyor. Şahitlik eder bana, bırak.
Bak, bak söylediğin arkadaş kim bilmiyorum ama seni Rim Papa'nın kendi gelse kurtaramaz artık.
Bırak.
Tamam mı? Yürü, yürü kayıp bu tarafta. Buradan yürü, yürü. Yavaş, yavaş, yavaş. Koş, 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 koş.
Ben ne günah işledim de bu deliyle yolumu kesiştirdim beni.
Babamın en akıllı oğlu benim. Sen bir de benim diğer kardeşlerimi gör.